Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün F T B Ultimate'de bölüm dörtteyiz ve de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam olarak kaldığımız yerden olmasa da sadece şu goldları topladım ve başka hiçbir şey yapmadım. Güzel. Woohoo! Evet, bu lazım. Copper lazım. Copper'ımız zaten yeterince az. Silver lazım. Bir daha lazım. Projection lazım. Tin lazım. Ender Pearl Dust. Uf lazım. Lazım. Gerisi lazım. Lapis. Lapis olmazsa olmazımız. Bu arada kaçıncı kattayım? on dokuz. Fena değil. Diamond bulamam ama diğer zaten Diamond'a doydum ben. Yeterince Diamond'ım var. Zenginim yani. dört tane daha Diamond'ım oldu. Toplam dört Diamond yani. Baya baya Diamond oldu bende. Kömür yok. Ana. Ana. Kömür yok. Kömür. Heh, varmış orada. Tamam, artık eve gidelim. Şu iron'lar var şurada, onları da alalım. Şimdi millet bana gözüm doysun falan diyecek. Vallahi ben ooo gözüm doymadı. Benim gözüm doymaz ya. Üzgünüm arkadaşlar, gözüm doymuyor. Gözüm doymuyor. Ha, eski madenmiş. Alüminyum, redstone. Bilindik şeyler. Uhu. Uhu. Şu an acayip zenginiz. Oo, yukarıda da bir yer var abi. Gözüm doymuyor. Gözüm asla doymayacak. Üzgünüm arkadaşlar, gözüm doymuyor. Doymuyor. Bir saniye arkadaşlar, hemen döneceğim. Döndüm arkadaşlar. Ee, evet. Video bitirmiş miydik hatırlayamadım. O yüzden döndüm arkadaşlar diye başladım. Ee, eğer yanlış bir şey yaptıysam mazur görün. Evet, şurada goldlar var. Bir diamond değerinde. Gördüğüm kadar. Hepsini diamond'a çevireceğim arkadaşlar, her şeyi. Ondan sonra gerektikçe dönüştürürüm. Ve bir diamond daha. Woohoo. Ve evet. Artık spawn'a gidelim. Oh, çok özür dilerim.
Vay vay vay. Neyse biz gidelim artık. Waypoints. Spawn teleports. Pardon, şuraya. Güzel. Cobblestone. Tamam. Evet. Sağmaya başlasak mı acaba? Neyse yetmez lan. Alüminyum. Şuraya. Uhu. Shard buraya. Hayır, copper değil. Buraya. Redstone buraya. O bir iron. altmış artı burada da kırk üç var. altmış. Hu. Ha evet, seksen altı. Evet. Çok fazla iron'ımız var, onu söyleyebilirim. Alüminyum. Tamam. Hayır, böyle. Heh. Tamam. Evet. Diamond. Safirler. Green safirler. Ruby buraya. Ruby nerede? Şurada. Evet. Şundan şimdi blok yapacağız. O yüzden kalsın. Water shard. Kömürü koyacağız. Evet. on tane de gold daha toplamışız. Toplam yirmi dokuz gold. Ondan sonra tin. Tamam. Şimdi. Lapis lazuli blok. Aa. Lapis lazuli blok böyle değil miydi? Lapis. Lapis lazuli blok. Hmm. Neyse. Şu kömür buraya. Şuraya. Tamam. Bir tane daha. Thanks. Ender Pearl Dust. String. Air Shard. Sahmaya başlayalım artık ya. Şöyle. En azından şey kısmına. Yani barrel kısmına.
Şuradan sınırlarını belirleyelim ilk başta ve bu arada ay şuradan bir adet safir alıp kendimize bir tane kürek yapalım. Evet, bir tane daha şöyle. Oh. Tamam. Tamam. Tam yetti. Bu arada evin sadece barrel kısmına yetecek. Çok garip. Ve benim hiç marble'ım yok. Olamaz. Şöyle bir tane daha uzatacağız. Tamam. Hatta bir adet daha. Şuraya kadar işte, tamam. Evet. Oh. Bu arada biraz küçük oldu ama. Tamam. Şimdi güzel. Tamam. Şimdi şunları şuraya koyayım. Ve biraz ben marble toplamaya gitmeden önce. Tamam. Şuradan biraz marble toplayacağız. Evet, buradaki marble'ları hadi sömürelim.
Ay. Ay. Tamam. Yetmez ama şimdilik bir stack daha toplayalım. <clears throat> Bu arada yarın özel bir buçuk saatlik video yükleyeceğim. Bir ya da yani bir ile bir buçuk arası uzun bir video. Hmm, evet böyle. Sadece söyleyeyim dedim. Yani neyden olduğuna karar vermedim daha ama bir buçuk saatlik video gelecek. Muhtemelen Feed the Beast olabilir. Ondan sonra T F iki olabilir. Bir sürü seçenek var, öyle diyeyim. Tamam. Evet. Ve bura çok küçük olmuş ama olduğu kadar. Tamam. Şunları silelim. Heh. Allah. Hay yeter. Hmm. Hah, tamam. Gerçi bunlar yetmez ama ha, buraya yeter de. Asıl eve yetmeyecek bunlar. Buraya depolama yeri gibi bir yer olacak. Yani tüm chestler falan her şey burada. Evet, şuradan. Tamam.
Şunların hepsini kıralım bari. Bir saniye arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Ee, bir sorun çıktı, hemen geldim. Niye bunun sesi bu kadar kısık? Çok özür dilerim, sesim kısık gelmiş olabilir. Kulaklığı kulağıma takmayı unutmuşum. Hmm. Çok özür diliyorum. Tamam. Hı, tamam. Hı, güzel olmuş. Şimdi tamamen tamamlayalım şurayı. Bu bile yetmeyecek ki, neyse. Tamam. Şurada aa bir sürü varmış. Şu kadarını alsam yeter. Zaten üstünü kapatmayacağız. Ya da camla kapatırım belki. Bunlardan harcamak istemiyorum. Şu yetse çok iyi olabilir aslında. Yani şu tam burayı kapatmaya yeterse. Ah, yetmeyecek. Ne zaman yetti ki zaten. Tamam. Daha keşfedilecek çok maden var bu arada. Bugün dördüncü bölümdeyiz. Muhtemelen beşinci bölümde de madende geçer. Ondan sonra gerçek yapıtlara başlarız. Şaheserlerimize. Tamam. Tamam, ne? Waypoints. Depo. Don, don, don. Tamam. Bu, bu. Bu bende kalacak. Bu da. Bu. Bu, bu. Bu. Bu da bende kalacak. Tamam, şimdi. Şimdi. Burada ne var? Hiçbir şey. Empty. Allah'ım, burayı unutmuşum. Şunları alalım çünkü arada boşluklar çıkabilir. Tam dolduramadım herhalde.
Tamam. Boxlar. Gold. Şurada tamam. Gerçi daha bir sürü eksiğimiz var ama olduğu kadar. O diamondsız olmaz. Tamam. Tabii bir tane daha bir şey koyabilirim. Lapisler. Tamam. Başka boş var mı? Yok. Güzel. Aa, bunlar bir sürü pişecek. Evet. Ben en verimli madenime ışınlanayım. Tamam. Şimdi ben buradan kömüre gerek yok. Kömür bol bol var. Bir maden daha bulmam lazım. Hı, şura. Çok büyük bir maden görünüyor ama emin değilim şimdi yani. Ha evet, buraya gelecektim. Unuttum bak buraya gelmeyi. İşte minimap seviyorum. Bu arada şurada cobblestone'ları da toplayalım. Çünkü cobblestone'umuz hiç yok. Kasma, kasma, kasma. Neyse az kastım. Şimdi bir ihtimal şey mi toplasak? Ha, lead yok. Lead. Neyse hadi lead de toplayalım. Bomboş geldik. Redstone. Tamam. Artık bunlardan toplayabilirim. Nasıl olsa envanter bomboş. Ve de barrel var. Bir sürü. Şundan biraz kıralım. Şöyle güzel bir yere çıkacağımızdan eminim. Bakalım. Evet, çok ilerlerde şey var. Durun ya, şuradan biz kazalım. Ve çok büyük görünüyor. Yani bizim şu süper dediğimiz yerden bir iki, iki tane falan ediyor. Yani büyük kısaca. Aa tabii bunlar Save kart moduyla mahvedilen kartlarımız. Trucklarımız pardon.
Tamam. Şurada diyor. Biraz daha ileride. Şunda bu arada alüminyumlar. Alüminyum folyo. Bu bölümlerde alüminyum folyo olsun arkada. Bu arada arkadaşlar. Şimdi nerede? Şurada çok büyük bir yer gözüküyor. Oraya gideceğim şimdi. Şurası. De çok büyük de bir yer değil yani açıkçası. Bu mudur? Hepsi. Oho! Oho! Fena değilmiş yalnız ha. Hakkını vermek lazım buranın. Ve safir. Alüminyum. Bol bol. Kömür toplayacağım biraz. Meşale sıkıntısı çekeceğiz çünkü şimdi. Iron toplayalım bari biraz. Şurada bir yerlerde gold vardı sanki. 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 Ha, burada da gold var. Bu da olur. Tamam. Kömür dışında her şey var kısaca. O şart. Güzel. Yalnız ben o şeyi bulabilirsem, eğer bulabilirsem. Allah'ım neredeydi ora? Neredeydi? Dört, en az dört tane gold vardı orada. Rahatlıkla gördüm yani. Ama sonra kaybettim ya. İnanamıyorum. İsyan, isyan. Allah Allah. Neredeydi ora? Şu bunları da toplayacağım orada ben. Ay. Ay never istemiyorum. Redstone lazım. Tamam. Hah, gold buldum. Buradaymış. Geliyorum. Ah, yine mi düştüm ya? Biraz kart toplayalım bari. Aman. Neydi şunların adı ya? Trek. İngilizcelerini unutuyorum bazen. bir, iki, üç, bir diamond.
Hadi be. Bir diamond sekiz iron ediyor toplam. Evet, kartlarımızı toplayalım. O bol bol var. Bir stack falan iyi olabilir. Tamam, buradan bu kadar yeterli. Devamı su zor şey yapılıyor. Hmm, ah, güzelmiş. Şöyle yalnız değerli maden yok. Tin falan onlar zaten var bize. Şimdi daha büyük bir yere gözümüzü dikeceğiz mecbur. Çünkü bura yeterli değil bizim için. Bir stack olmasa da otuz iki olmuştur. Oo, bir stack olmuş. Nerede ise. Evet. Ay. Evet, gözümüzü daha büyük yerlere dikmeliyiz. Şöyle altımdaki sandalyede şey yapayım. Kendime doğru çekeyim biraz. Tamam. Ben bir videonun kaç dakika olduğuna bir bakıp geleceğim. Ona göre bitireceğiz. Hemen döneceğim. Döndüm arkadaşlar. Evet, videoya baktım, yirmi iki yani yirmi ile yirmi beş arasında bir dakika olmuş. Ee, yeterince olmuş. Ee, evet, diğer bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi günler.